İtalyan devi Inter, orta sahadaki liderliğini sürdüren Hakan Çalhanoğlu'nun sözleşmesini iki bin yirmi dokuz yılına kadar uzatmak için menajeri Gordon Stipik ile görüşmelere başlama kararı aldı. otuz bir yaşındaki futbolcu, teknik direktör Cristian Chivu'nun oyun planında vazgeçilmez bir rolde bulunuyor. Sözleşme uzatma kararı, Corriere dello Sport'un haberine göre, Inter, Hakan'ın iki bin yirmi yedide sona erecek olan mukavelesini iki yıl daha uzatarak hem oyuncunun değerini korumayı hem de kulüpteki istikrarı sağlamayı hedefliyor. Taraflar arasındaki görüşmelerin bu ay, Ocak iki bin yirmi altı içerisinde resmiyet kazanması bekleniyor. Lautaro Martinez'in ardından yıllık altı nokta beş milyon euro, net, ile takımın en çok kazanan isimlerinden biri olan Hakan için kulübün stratejisi, mevcut maaş seviyesini koruyarak sözleşme süresini artırmak. Bu hamle, aynı zamanda yaz döneminde adı Galatasaray ile sıkça anılan Milli Yıldız'ın transfer kapılarını tamamen kapatması anlamına geliyor.